Değerli arkadaşlar merhabalar. Umarım her şey yolundadır. Bugün yine Seçkin Bey ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Seçkin Bey.
Sen de hoş geldin.
Daha önce birincisini çekmiş olduğumuz Birleşik Arap Emirlikleri videomuzla alakalı ikincisini çekeceğimizi söz vermiştik zaten. Bu konuyla ilgili arkadaşlarımızın da soruları olmuştu. Seçkin Bey bugün aslında biraz daha detay bilgiler verecek bize. Bir önceki yayında sorulan soruları ve arkadaşlarımızın merak ettiklerini not aldık. Seçkin Bey'e ilettik ve bugün kendisinden biraz daha bu konuyla ilgili detay alacağız. Öncelikle şöyle başlayayım arkadaşlar. Birinci YouTube kanalımızda birinci videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. O videoda bazı detaylar var. Bu detaylarla ilgili bir kısmını yine burada tekrarlayacağız. Ama bu videomuzda biraz daha detaya gireceğiz. Umarım faydalı olur. Öncelikle başlayalım isterseniz Seçkin Bey. Şimdi şöyle başlayalım. Birleşik Arap Emirlikleri pazarına girmek isteyen ya da yeni başlayan bu işe bir arkadaşımız trainingini Birleşik Arap Emirlikleri'nde yapmak istiyor. Birleşik Arap Emirlikleri pazarının diğer pazarlara göre şimdi bir Kuzey Amerika pazarı kadar büyük olmadığını biliyoruz.
Hı hı.
Ama artıları nelerdir sizce?
Evet, senin de belirttiğin gibi o kadar büyük değil ama o küçüklükte dahi çok güzel işler başaran bir pazar.
Hı hı.
Arkadaşlarımız oraya girdiğinde örneğin Kuzey Amerika dedin. Kuzey Amerika'da bir sabit mağaza ücretiyle karşılaşırken Birleşik Arap Emirlikleri'nde böyle bir mağaza ücretinden muaf olacaklar. Çünkü yok. Onun dışında FBA satıcısı olmanın her yerde avantajı olduğu gibi Birleşik Arap Emirlikleri'nde de avantajı büyük.
Hı
Bu satışlarınıza kat be kat yansıyor. Bunun tabii yapabilmenin bir kuralı var orada.
hı.
VAT kaydı gerekiyor. Bu VAT kaydı yapılabilmesi için de başvuracak arkadaşımızın bir pasaport sahibi olması gerekiyor. Eğer bunları taşıyorsa önce VAT kaydı ve arkasından hesabıyla beraber çok rahatlıkla giriş yapabilir, hızlı bir şekilde satışa adapte olabilir.
İki kritik nokta var bildiğim kadarıyla. Siz de teyit edin beni. Birincisi bu VAT kaydının yapılması FBA için. İkincisi de arkadaşlar ürünlerinizi Amazon depolarına, fulfillment depolarına gönderirken randevu alınması gerekiyor. Diğer pazarlar gibi direkt gönderemiyorsunuz. Bu iki konu çok kritik. Buna dikkat etmenizde fayda var. Doğru değil mi?
Evet, Kuzey Amerika'dakinden farklı olarak buradaki pazarda kurye hizmeti çalışıyor. Yani siz kargoya verdiniz Türkiye'den ya da Amerika'dan, o onu oraya depoya kadar götüremiyor.
Evet.
Kesinlikle size verilen randevu gün ve saatinde sizi istiyor FBA deposu. Aksi takdirde reddediyor.
Dolayısıyla ürünlerinizi Birleşik Arap Emirlikleri'nde bir merkeze daha sonra o randevuya göre göndermeniz gerekiyor.
Evet, bir önceki videoda bahsetmiştik. Bu hizmeti de veriyoruz. Kurye hizmetimiz var.
Evet.
Gününde ve saatinde kuryemiz orada depoya ürünlerinizi teslimini yapabiliyor.
Hı hı. Tamam, peki şundan da çok kısa bahsedelim. Birleşik Arap Emirlikleri pazarının diğer pazarlara nazaran artıları nelerdir? Bir, dediniz ki şey ücreti yok.
Mağaza ücreti yok.
Mağaza ücreti yok. İki, tabii şimdi şöyle, bunu da şöyle söylemekte fayda var. Şimdi İşini güzel yapıp da Kuzey Amerika'da güzel para kazanan arkadaşlarımızın tabii ki bu mağaza ücretiyle çok problemi yok ama yeni başlayan, en azından bir şeyleri denemek isteyen arkadaşlarımız için böyle bir mağaza ücretinin olmaması bir fayda.
Tabii.
İki, mesela başka ne gibi bir faydası var?
İki, şunu söyleyebiliriz Akif. Mesela Avrupa'da çok fazla yapan arkadaşımız var.
Evet.
Ama orada da bu sefer VAT oranları ve diğer yasal prosedürler arkadaşlarımızı biraz yıldırabiliyor. Burada hakikaten vergi oranı çok düşük. %5 gibi bir oran. Bu zaten mevcut karlılıkta.
Yani Avrupa, çok pardon, Avrupa ve Amerika'da %20-25'leri bulduğunu varsayarsak %5 çok uygun bir rakam.
Buyur. %5 hakikaten çok uygun. Dediğim gibi yani bu karlılıkta %5 zaten gözünüz kapalı verebileceğiniz bir oran.
Hı hı.
Onun dışında Avrupa'daki gibi sizi yıldıran prosedürler veya işte gümrük olayları burada yok denecek kadar az.
Çok güzel.
Bunlar büyük avantaj. Artı zaten biliyorsunuz bu Amazon olayını yapan biz Türkler için hani bu tür faydalı bilgiler vermeye çalışıyoruz. Dolayısıyla Birleşik Arap Emirlikleri'nin dibindeyiz. Yani böyle olmamız şu an artan navlun fiyatları açısından bizim ürün başı birim maliyetlerimizi düşürecek muhteşem bir durum. Çünkü biz ürünlerimizi çok daha düşük maliyetlerle ve çok kısa sürede Birleşik Arap Emirlikleri'nin FBA depolarına sokabiliyoruz.
Şimdi bununla ilgili tabii şey bahsetmiştiniz daha önce biz konuşurken de sizden de onu bahsetmenizi rica edeyim. Birincisi bir defa Birleşik Arap Emirlikleri ile hani bir kültürel olarak da bir ortak paylaşmış olduğumuz bazı şeyler var.
Kesinlikle.
Örnek veriyorum, Ramazan ayı öncesinde bütün Birleşik Arap Emirlikleri satıcılarına bir mail gidiyor.
Bağlar var.
İşte Ramazan ayına özel vesaire, bazı bayramlarda da oluyor tabii, doğru.
Bayramlarda da oluyor artık.
Bu noktada bazı kültürel benzerlikler de olduğu için bu noktada da bizim için daha kültürel yakınlık var. Bir de navlun olarak da, yani taşıma lojistik anlamında da şöyle söyleyebiliriz. Siz bahsetmiştiniz, isterseniz ondan çok kısa bahsedin. Bu taşımayla ilgili Mersin'den bir gelişme vardı.
Evet, evet, yani şimdi mesela Türkiye'den bir ürünün deniz yoluyla, şimdi arkadaşlarımızı görüyorum ben, hani Kuzey Amerika'ya deniz yoluyla daha ucuz maliyetlerle göndermeyi tercih edenlerin sayısı arttı.
Hı hı. Evet, evet.
Dolayısıyla şimdi bunu hesap edersek mevcut koşullarda deniz yoluyla Mersin'den 15 günde ulaştırabiliyordunuz.
Evet.
Ama işte bu siyasi iradeler, iki ülke arasında yapılan mutabakatlar son zamanlarda bir hız kazandı.
Hı hı.
Fark etmişsinizdir.
Okey. Evet.
Birleşik Arap Emirlikleri veliahtı buraya geldi. Şimdi yakında Suudi Arabistan veliahtı da geliyor. Ve imzalanan mutabakatlarda inanın Birleşik Arap Emirlikleri yerel medyasında hem görsel hem de yazılı medyada çok net bayram havasında bu tanıtıldı. Artık Mersin'den Arap Yarımadası'nı 15 günde değil, Türkiye'nin açacağı en uç noktadaki kapıdan İran üzerinden karayoluyla sadece 7 günde indirebiliyorsunuz malınızı.
Hı hı.
Bu navlun fiyatlarını yarı yarıyadan daha aşağıya düşürür ve zamanı da zaten yarı yarıya evet kazandırır.
Ciddi de zaman kazandırır tabii. Peki şeyden de çok kısa bahsedelim. Şimdi mesela Birleşik Arap Emirlikleri'nde şimdi Yani Amazon yakın zamanda hem Türkiye'de, İstanbul'da özellikle Tuzla'da ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde büyük bir depo açarak aslında Arap Yarımadası'na açılmayla alakalı burayı bir merkez haline getirip oralara açılma ve oralardan aslında merkez fulfillment center yapmayı planlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu da aslında bir fayda değil mi arkadaşlar için?
Kesinlikle çok önemli bir
Yani örnek veriyorum, Mısır'dan ya da Bahreyn'den sipariş veren birisi sizin malınız eğer Birleşik Arap Emirlikleri'nde ise eğer oradan malınızı gönderebilecek. Sell Globally tarzında. Hani Amerika'da mal olup Kanada'ya gönderen arkadaşlar gibi.
Kesinlikle çok önemli bir noktaya parmak bastın. Zaten bunu Dubai'deki Amazon yetkilileri duyurmuştu. Şimdi bu harekete geçiyor artık. Nasıl bunu anlıyoruz? Mısır açıldı Amazon. Ondan önce Arabistan açılmıştı. Katar'ı şu anda adapte ediyorlar. Çünkü Katar'la da barıştılar. Ve dediğin gibi işte çevresindeki Oman'ıdır, Kuveyt'idir. Bunların tamamı bu sisteme entegre olduğunda daha önceden duyurdukları Sell Global sistemini Dubai'deki depoları tamamen hub noktası haline getirerek pazarı iyice büyütecekler. Bu da zaten orada FBA satıcısı olarak yer alan arkadaşlar çok büyük bir avantaj sağlayacaktır.
Sizin oradaki bazı operasyonlarınızın olduğunu da biliyorum. Buradan aslında ben hani birçok videoda da bahsediyorum. Yine bahsetmekte fayda var. Biliyorsunuz sadece e-ticaret Amazon özelinde değil, diğer platformlarda da e-ticaret yapılmalı. Bunu teşvik ediyoruz. Özellikle Kuzey Amerika'da. Onun dışında tabii bir de konvansiyonel ticaret de var. Dolayısıyla bu ve buna benzer birçok noktada sizin orada bazı çalışmalarınız var. Bu çalışmalarınızdan çok kısa bahsedebilirseniz bir de.
Evet, senin de belirttiğin gibi biz bu durumu daha önceden görüp artık yatırım kararı alıp bunu da fiiliyata geçirmiş bulunuyoruz. Çok yakında tescil işlemleri bittiğinde yine inşallah senin aracılığınla duyururuz arkadaşlarımıza. Biz burada arkadaşlarımıza çok cesurca, hiç
Biz duyurularımızda özel indirim alıyoruz ama sizden de alırız arkadaşlar için.
kesinlikle o konuda size özel, takipçilerinize özel indirim sağlayacağımızdan şüpheniz olmasın.
<laughs> Evet.
Biz FBA olarak o bölgede faaliyetlerini yürütmek isteyen her arkadaşımıza siz sadece koliyi bize getirin bırakın.
Teşekkür ederim.
Gerisine karışmayın. Bu FBA deposuna kadar güvenli bir şekilde girecektir. Taahhüdü vereceğimiz bir sistem oluşturuyoruz.
Çok güzel.
Bu orada faaliyete geçecek olan şirketimizde Türkiye'de de parsiyel taşımacılığını eş zamanlı başlatamasak da belki bir süre sonra başlatıp bu sistemi, bu çemberi kurmuş olacağız. Hem navlunda hem olası yaşanabilecek gümrük problemlerinde hem de oradaki depolama ve dağıtım gibi konularda avantajları sağlayacağız. Senin de belirttiğin gibi sadece e-ticaret değil, konvansiyonel ticarette de burada üreticisi olur, marka sahibi olur, birçok insanın ürünlerini o pazara rahatlıkla eriştireceğiz.
Arkadaşlar buradan şeyi de söyleyelim. Hani çevrenizde üretici varsa, özellikle yurt dışına açılmak isteyen, sonuçta her pazar bizim için değerli. Şimdi Kuzey Amerika olsun, Avrupa olsun, Avustralya, Japonya vesaire biliyorum çok farklı farklı işler yapan arkadaşlar var ama üretici olan kişiler için özellikle demin söylemiş olduğumuz hem kültürel hem de yakınlık, lojistik vesaire bu anlamlarda belki bu noktada Birleşik Arap Emirlikleri Avrupa'dan ziyade Birleşik Arap Emirlikleri ve bu Gulf Countries dediğimiz o Arap bölgesi belki çok ciddi anlamda bir fırsat olabilir. Meseleye biraz da böyle de bakmak lazım. Çevrenizde varsa belki belirli bazı üreticiler, onları da bu noktada şey yapabilirsiniz. En azından siz de bu Seçkin Beylerin bu noktada yapmış olduğu çalışma vesilesiyle de onları yurt dışına açmış olabiliriz. Bir de yakın pazar olması sebebiyle de tabii riskler azalıyor.
Kesin.
Tabii sizler gibi sağ olun, hani bizim işlerimizi kolaylaştıracak bazı ara çözümler de sunuyorsunuz.
Evet.
Son olarak şeyi sorayım. Biz tabii biliyorsunuz Kısa Sohbetler serisi diyoruz bunlara. Çok da fazla uzatmadan genel bilgi veriyoruz. Sorularınız olursa arkadaşlar hem bize hem Seçkin Beylere hem bu videonun aşağıda yorum kısmından hem e-mail ya da Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz bize. E-mail atabilirsiniz. Biz Seçkin Beylere ulaştırıyoruz ve sizin ulaşmanızı da sağlıyoruz. Bunun dışında son olarak ne söylemek istersiniz arkadaşlara? Yeni başlayan olabilir ya da bir süredir yapan olabilir. Ne gibi artılarını söyledik? Ne gibi önerilerimiz olabilir? Bu arkadaşlarımız ne yapmalı ya da nasıl bir karar vermeli Birleşik Arap Emirlikleri ya da bu Arap pazarına girerken?
Şimdi hep alışkanlıklar bazen bizi köreltiyor ve böyle ona alıştığımız için onsuz yapamazmışız gibi bir algı oluşturuyor.
Evet.
Dolayısıyla bu işle bir şekilde tanışan her arkadaşımız daha çok Kuzey Amerika'da deneyimli oluyor. Ve bir yazılım gibi bir duruma da muhtaç kalabiliyor zaman içerisinde.
Evet.
Bu bölgede kesinlikle yazılım çalışmıyor. Çalıştığını iddia eden yazılımlarda kesinlikle doğru veriyi vermiyor. Biz bunları bizzat test ettik. Hatta bunu bizzat yaşayan arkadaşlar da tecrübeleriyle aktardılar.
Arkadaşlarımız o zaman bu pazarda araştırma yaparken manuel araştırma yapacaklar. Bu da aslında bir anlamda iyi çünkü kendilerini geliştirecek bu.
Evet. Aslında tam o noktaya geliyordum Akif. Yani biz işte Avrupa olsun, Kuzey Amerika olsun o bölgelerde yazılımı açıp hemen hangi ürün satıyormuş, dur ona gireyim deyip bir baktığınızda o ürünün listesinde birden çok Amazoncunun birbirini yediğini görüyoruz.
Evet. Çok fazla tabii.
Bu ne oluyor? Karlılığın minimumlara indiğini, işte attığınız taşın ürküttüğünüz kuşa değmediği bir ortam oluşturuyor.
Tabii. Evet, evet.
Dolayısıyla gerçekten ürün bulmak zor değil. Belli başlı kriterleri doğru analiz ettiğinde senin buna dair birçok videon var.
Tabii ki.
Arkadaşlar buradan kesinlikle istifade etsin. Çok önemli noktalara değiniyorsun. Bu noktalarla bile çok kaliteli, çok satan ürünlere çok rahatlıkla ulaşabiliyorlar. Bu da hem karlı olan hem de günden güne gelişen ve rağbet gören e-ticaret konusunda bir pazarın size katkısının çok daha fazla olacağını işaretidir.
Çok teşekkür ediyorum Seçkin.
Rica ederim. Ayağına sağlık.
İkinci bir video çektik. Bu biraz daha böyle detay oldu diye düşünüyorum. İlk video ile ikinci videoyu izleyen arkadaşlar bazı ufak tefek ortak yanlar vardır videoların ama genel anlamda pazarla ilgili bilgi vermeye çalıştık ve aslında bu pazara girmenin de zor olmadığını, bir iki ufak tefek prosedürün olduğunu söylemeye çalıştık. Özetle böyleydi. Umarım faydalanmışsınızdır. Faydalı olduğunu da düşünüyorum. Dediğim gibi yorumlarınız olur, sorularınız olur. Lütfen yazmayı unutmayın. Bilgiler için de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Umarım gerçekten bu işi yapmak isteyen ya da yaparken belirli bilgilere ihtiyaç duyan arkadaşlara bir nebze de olsa katkımız olur.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar sizlere de dinlediğiniz için. Hepinize güzel satışlar diliyorum.
<laughs> Bol satışlar.
Görüşmek üzere.